Monosakkaritler, en basit şeker birimleridir ve tek bir moleküler yapıya sahiptirler. Genel formülleri CH2O N şeklindedir. Burada N bir doğal sayıdır ve genellikle 3 ila 7 arasında değişir. Monosakkaritler, karbonhidratların temel yapı taşlarıdır ve enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Bazı yaygın monosakkaritler şunlardır. 1. Glukoz. Glukoz, en yaygın monosakkaritlerden biridir ve hücrelerin enerji kaynağıdır. Kan şekeri olarak da bilinir ve glikozun genel formülü C6H12O6'dır. İkinci fruktoz. Fruktoz, meyvelerde ve şekerli gıdalarda doğal olarak bulunan bir monosakkarittir. Tatlı bir tadı vardır ve genellikle glikozla birleşerek sakkaroz, sofra şekeri oluşturur. Üçüncü galaktoz. Galaktoz, süt ürünlerinde doğal olarak bulunan bir monosakkarittir. Sindirim sistemi tarafından glikoza dönüştürülerek enerji olarak kullanılır. Dördüncü riboz ve deoksiriboz. Riboz ve deoksiriboz, nükleik asitlerin DNA ve RNA yapı taşlarıdır. Riboz, RNA'da bulunurken, deoksiriboz DNA'nın yapısal bileşenidir. Monosakkaritler, hücrelerde enerji üretimi için glikoliz sürecinde parçalanabilirler. Ayrıca, monosakkaritler hücrelerde enerji depolamak için glikojen veya bitkilerde nişasta olarak polisakkaritlere dönüştürülebilirler. Monosakkaritler, hücre zarında tanıma ve iletişim süreçlerinde de önemli bir rol oynar. Özellikle hücre yüzeyinde bulunan glikoproteinler, monosakkaritlerin proteinlere bağlanması ile oluşur ve hücre-hücre etkileşimlerinde ve bağışıklık tepkilerinde önemli bir rol oynar. Monosakkaritler, temel yapı taşları olarak vücutta çeşitli biyokimyasal süreçlere katılırlar ve enerji üretimi, hücre iletişimi ve moleküler tanıma gibi birçok önemli fonksiyona sahiptirler.